Zerdeçal. Bu zerdeçal müthiş bir şifa kaynağı. Şöyle bir yakından gösterebilirsek. Çünkü zerdeçal son zamanlarda Alzheimer'e karşı korunmak için ve aynı zamanda kansere karşı korunmak için çok etkili. Zerdeçalın iltihap giderici özelliği var. Özellikle romatizması olanlar, yangısal hastalıkları olanlar, karaciğer hastalığı geçirmiş olanlar, alkol tüketip yağlı karaciğeri olanlar ve o kadar çok e, yakınmaya karşı iyi ki zerdeçal bunun için birebir. Zerdeçalın içerisinde kürkümin adı verilen bir şifalı madde var. Kürküminin bilimsel olarak kansere karşı koruyucu olduğu saptandı ve bugün zerdeçal destekleri kanser tedavisinde kemoterapiye yardımcı olarak da verilebiliyor. Onun dışında zerdeçalın sindirim sistemine de bir faydalı bir etkisi var. Özellikle safra taşı olanlar, safrasında çamurluk olanlar, çok gazı ve safra tembelliği olanlar için oldukça iyi. Ve en önemlisi bu zerdeçal neye iyi geliyor biliyor musunuz? Alzheimer hastalığına karşı koruyucu. Nereden çıkmış bu bilgi? Hindistan'da, Uzak Doğu'da bakıyorlar. İnsanların çoğunda Alzheimer oranı oldukça düşük. İnceledikleri zaman onların çok köri tükettiklerini ve körinin temel maddesinin de zerdeçal olduğunu buluyorlar. Ve yapılan araştırmalarda da erken bunama ve Alzheimer'e karşı korunmak için sadece kansere karşı değil, sadece karaciğer safrayı korumak için değil, Alzheimer'e karşı, erken bunamaya karşı korunmak için de etkili olarak bulunmuş araştırmalar sonucunda. Aynı zamanda kalın bağırsaklarında çok polip olanlar ve bu poliplerin kanserleşmemesini isteyenler için de faydalı ve Ayurveda tıbbında zerdeçal çok önemli, çok güçlü bir antioksidan olarak kullanılıyor.
Ameliyat edemeyiz dediler. Ameliyat edersek hiçbir e, sizde ciğer kalmaz.
altı ay önceki hal ve tedaviden sonra şu hale geldi.
İnanılmaz ama gerçek oldu. Zerdeçal tedavisiyle altı ayda akciğer kanserini yendi.
İki lobda da varmış. E, biz bunu çeşitli doktorlara, çeşitli hastanelere gittik. Hiç kimse ameliyata yanaşmadı.
Ahmet Şen'e dokuz kemoterapinin ardından artık umudun kesildiği söylendi. Onun için de bir an önce zerdeçal tedavisine başlandı ve zerdeçalın da bir an önce kana karışması gerekiyordu. Bunun için de ne yapıldı? Damar yoluyla altı ay boyunca zerdeçal verildi.
İki ayrı mutasyon var bu tümörde. Siz bu yolu tıkıyorsunuz ama diğer yoldan tümör büyümeye devam ediyor.
Ama diğer yolu tıkayacak ilaç yok. Orayı tıkayacak molekül kurkumin yani zerdeçal.
Zerdeçal kanser hücrelerini bloke ediyor ve kanserin metastaz yapmasını yani başka yere sıçramasını engelliyor. Zerdeçalın yararlı etkileri Çin'de farelerde yapılan araştırmalarda kanıtlanmıştı. İş Türkiye'de hasta üzerinde denemeye kaldı. Profesör Doktor Mutlu Demiray, akciğer kanser hastası Ahmet Şen de zerdeçal tedavisini denedi. İki yılın sonunda da dünyada makale yazdıracak kadar başarılı sonuç elde edildi.
Kurkumini beraberce altı ay boyunca kullandık. Damardan da verdik orada. Burada bu altı ay önceki hal, ilk bize gelişi yani ve tedaviden sonra şu hale geldi. Bu da iki yıl sonraki hali. Yani ikinci, bu hasta şu anda üçüncü yılında.
Doğal bir yöntem denenecek. Ne düşündünüz ilk aşamada, inandınız mı?
Tabii e, inandık biz. E, neden inandık? Kemoterapide verdiği zaman zaten üç gün kalkamıyorduk. Yani
Asıl önemli olan hastalıkları tedavi eden zerdeçalın içindeki kurkumin maddesi. O da nasıl açığa çıkıyor? Yağla birlikte, yani sıcakla birlikte açığa çıkıyor. Onun için de mutlaka zeytinyağında bu önemli kavurmak gerekiyor.
Evet, sağlıklı bir yağ olarak zeytinyağında. Karabiber koymamızın sebebi şu. Çünkü zerdeçalın karabiber emilimini yaklaşık iki bin kat arttırıyor.
zerdeçal her e, öğünde kullanmaya gayret ediyoruz.
Tavuk sote için inanılmaz bir e, baharat karışımı olmuştur. Gerçekten çok sağlıklı.
Profesör Doktor Mutlu Demiray beş yıl üzerinde çalıştığı zerdeçal tedavisini şimdi başka hastalarda da uygulayacak.
Romatizma iyi gelir, beyni canlandırır. Kanserden korunmakta en önemli faktördür.
Güneş rengi baharat zerdeçal, tabiri caizse her derde deva.
Zerdeçal benim tanıdığım dünyada en önemli baharattır. Zerdeçalla hiçbir baharat tartışılamaz.
Ünlü kanser profesörü Erkan Topuz baharatların baş tacı olarak onu seçti. Sağlıklı bir hayat sürmek için herkese zerdeçal tüketmelerini tavsiye etti.
Hindistan'da millet kanserden ölmez. Onlarda prostat kanseri görülmesi oranı yüzde on beş az. Meme kanseri görülme olsa yüzde on yedi on sekiz az. Baş boru tümörleri yüzde yirmi az. Mide kanserleri az. Her gün adam bir tatlı kaşığı zerdeçal tüketiyor ortalama.
Benim bildiğim bağışıklık sistemini güçlendiren bir etkisi oldu.
Sadece bağışıklık sistemini güçlendirmekle de kalmıyor. Zerdeçal kanser başta olmak üzere pek çok hastalıkta ilaç vazifesi görüyor.
Romatizma iyi gelir. Beyni canlandırır. Mide problemlerini halleder. Ama en önemlisi kanserdir.
Kanserden korunmakta en önemli faktördür. Biz şimdi diyoruz ya yeni ilaçlar bulduk. Ee, işte damarı bağlıyor, kanserin beslen. Bu zerdeçal Allah tarafından insanlara verilmiş bir nimet. Kemoterapi ilaçlarının kansere ulaşmasını sağlayarak yok ediyor. Yani kanlanmasına mani oluyor tümörün. Tümörün çoğalmasına mani oluyor. Biz bunu sonradan keşfettik.
Sağlığa faydası tartışmasız, yemeklere kattığı tat da öyle. İşte bu yüzden lezzet tutkunları zerdeçalı sofralarından hiç eksik etmiyor.
Kullanırım da biraz salataların üzerine falan zerdeçal, zencefil bazen döküyorum.
Tatlıları kullanırım, pilava kullanırım. Kullanırım.